Amasya'nın Dere Mahallesi'nde yer alan tarihi camilerden Burmalı Minare Camii hakkında kısa tanıtım filmi. Burmalı Minare Camii ya da diğer adıyla Ulu Camii ve Mahkeme Camii, Amasya ilinde yer alan tarihi mahiyette dini yapı, adını Burmalı Minaresi'nden alan cami bitişiğindeki Selçuklu kümbeti ve Osmanlı dönemi minaresi ile dikkat çekmektedir. Selçuklu hükümdarı ikinci. Gıyaseddin Keyhüsrev zamanında Veziri Ferruh Bey tarafından bin iki yüz otuz yedi bin iki yüz kırk yedi yılları arasında yaptırıldığı ileri sürülmekte ise de yapılış tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Caminin giriş cephesinin sağ tarafında ayrı olarak yapılmış olan minarenin Hacı Ahmet Efendi tarafından yaptırıldığı kabul edilmiştir. Burmalı Minare Camii kapısı üstünde bulunan ve oldukça girit bir hatla yazılmış olan kitabesine göre Selçuklu Sultanı Keykubatoğlu Gıyaseddin Keyhüsrev zamanında onun emirlerinden Ferruh Selçuk tarafından yaptırıldığı da dikkat çekmektedir. Cami girişin iki yanındaki minare ve türbe dışında oldukça düzgün bir dikdörtgen plana sahiptir. Kesme taştan örülmüş kalın ve güçlü duvarlardan batı ve doğu cephelerinde bulunan dörder pencere ile güney cephesindeki üç pencere caminin içini aydınlatır. Camiye minare ve türbenin arasındaki dışarıya doğru çıkıntılı büyük bir niş içinde yer alan kemerli kapıdan girilir.
Giriş cephesinin sol köşesinde bitişik olarak yapılmış olan piramit çatılı kümbette bina emiri Ferruh Bey ve oğlu Yusuf Bey yatmaktadır. Kümbet kare halde üzerinde sekizgen planda olup kesme taştandır. Mihrapta lacivert çinilerden bir çerçeve görülür. Bunun tepesinde dikdörtgen bir çerçeve içinde Ameli Muhammed B. Mahmud el-Ervani yazısı okunmuştur. İç mekan mihrap ekseninin iki yanında sıralanmış üçer paye ile üç sahına ayrılmış, payelerin birbirine sivri kemerlerle bağlanmasıyla bu sahınlar da üçer bölüme ayrılarak toplam dokuz bölüm meydana getirilmiştir. Bu dokuz bölümden orta sıradaki üçünün üzeri kubbelerle örtülüdür. Yan sıralardaki bölümlerden kıble duvarına yakın olan ikisi çapraz, diğer bölümler beşik tonoz örtülüdür. Girişin sol yanında kare zemin üzerinde sekizgen yapılı Cumudar Türbesi bulunur. İlhanlıların Anadolu egemenliği döneminde Amasya'da Anadolu Nazırlığı yapmış olan Şehzade Cumudar'a ait mumyanın Amasya Müzesi'ne konulmasına kadar burada bulunmuş olması nedeniyle bu isimle anılan türbe asıl olarak Ferruh Bey ve oğluna aittir.
Türbe giriş cephesinin solunda cami duvarına bitişik olarak yapılmış ve üst katına harimden de irtibatı olan türbe, Selçuklu mezar anıtları geleneğinin bir örneğidir ve cami ile birlikte inşa edilmiştir. Köşeleri üçgen şeklinde pahlı kare biçiminde olan kaide üzerinde yükselen türbe, muntazam işlenmiş kesme taşlardan yapılmıştır. Gövde kısmı ise sekizgen şeklinde olup üstü son tamirde piramit biçiminde bir külahla tamamlanmıştır. Altında cenazeler için mumyalık veya cenazelik mahzeni bulunan türbenin üst katına cami içinden geçilir. İçten kagir bir kubbe ile örtülü olan katın üç cephesinde aynı hizada olmayan pencereler vardır. Bunlardan minareye bakan tarafta olanı diğerlerinden daha değişik şekilde bezenmiştir. Mukarnaslı nişin köşelerinde sütunçeler ve üstlerinde rozetler işlendiği gibi iki yan yüzlerde de çok küçük mihrabiyeler oyulmuştur. Böylece burası türbenin dışarı açılan kapısı karakterindedir. Amasya Burmalı Minare Camii ve Türbesi, Anadolu'da Türk mimarisinin en erken ve değerli eserlerinden olup, gerek inşa tarihi, gerekse mimarileri bakımından etraflı şekilde incelenerek birçok meselenin aydınlığa çıkarılması gereken yapılardandır.